Çay, Türk ve İran kültürünün kalbi. İki ülkenin de en sıcaklarda bile vazgeçilmezi. İran'daki çayı deneyimlediğime göre gerçekten çok lezzetli. Genelde açık içerler. Bazen içerisine gül ve kakule koyarlar. Bu çok güzel bir tat verir. Semaver onların kültürünün de baş tacıdır. Çayın yanında kesme şeker yerine nebat adı verilen bu şekerleri kullanırlar. Türkiye'mizde de çay sohbetlerin vazgeçilmezidir. Daha çok koyu renk tercih ederler. Biz buna tavşan kanı deriz. İnce belli bardaklar ise favorimizdir. Acı sevmeyenler ise yanında şeker kullanırlar. Simitlerin, kahvaltıların vazgeçilmezidir. Peki iki ülkede de bolca gördüğümüz bu çay tabaklarının efsanesi nedir? Turistlerimiz ne kadar Türk tabağı sansa da bu Acem çay tabağıdır. İran'dan Türkiye'ye gelmiştir. Tabii ki bu çay tabağının bir hilesi var. Bu kırmızı çizgiler çayı olduğundan daha kırmızı gösteriyor. O zaman beklenen soru gelsin. Sen Türk çayını mı daha çok seviyorsun, İran çayını mı? Video beğenip beni takip etmeyi unutmayın.